Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz sabahın erken saatlerinde uyandık. Hazırlandık ve Erdal'la boyacıları bekliyoruz. Evet, evimizi boyatıyoruz arkadaşlar. Zaten daha önceden de söylemiştim ama bir türlü işte boyatamadık vesaire derken size çekim yapamadım. Bugün geliyorlar, boyayacaklar ve ben de size biraz çekim yapacağım. Ondan sonra bitince zaten çekerim. Gördüğünüz gibi çiçeklerimi buraya getirdim zarar görmesinler diye. Her yeri boyatacağız arkadaşlar. Bir iki yerde çünkü beyaz boya olduğu için pislikler var.
Geldi.
Evet, gördüğünüz gibi de geldiler. Biz dedik ki her yeri boyatalım. Orayı bir kere de öbür tarafı bir kere de boyatmayalım dedik. Evet, ben şimdi kapıyı açayım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, bakın evi toplamaya başladık arkadaşlar. Sadece zaten resimler kalmıştı. Şimdi resimleri topluyoruz. Perdeleri topladım arkadaşlar. Etrafı topluyoruz. Bu şekilde bakın. Perdeleri yıkamaya koyacağım. Şimdi salonu göstereyim size.
Burada tut, biraz uzağa git. Bak, git oraya.
Evet arkadaşlar, evimiz şu anda boyanmaya devam ediyor. Ben de hazırlandım. İşe gidiyorum. Erduş'um beni bırakıyor. 2-3 gündür biliyorsunuz zaten en son videomda bahsetmiştim. Hastalanmaya başlıyorum diye. 2-3 gündür hasta evde yatıyordum arkadaşlar. Bayağı bir kollarım ayaklarım ağrıyor yani. O yüzden de 2 gündür Erdal beni işe götürüyor getiriyor. Öyle şimdi ben işe gidiyorum. İşten dönüşte akşamleyin tekrardan evin haline bakarız. Ondan sonra da annemlere gideceğiz. Bugün orada kalacağız ev boyandığı için. Her yerde zaten şu an darma duman. Eve gidince tekrar size gösteririm. Ben işe gideyim, sonra tekrar görüşürüz. Ha bu arada şu an Erdal'ın telefonuyla çekim yapıyorum arkadaşlar. Ben telefonumu evde unutmuşum. O yüzden de bugünlük Erdal'ın telefonu kullanıyorum. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben işten çıktım ve yemek yemeye geldik. Saatlerimiz şu anda 8'e 10 geçiyor. Bakın böyle lahmacun aldık kendimize. Erdal'ım da zaten beni bekledi. Beni aldı. Öyle buraya geldik. Biz şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Sonra evimizin son halini görmeye gideceğiz. Gerçi bugün zaten bitmez ilk gün. Yarın falan büyük ihtimal biter ama neler yapılmış hep beraber bakarız. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim, sonra tekrar görüşürüz. Evet, şimdi evimize geldik arkadaşlar. Bakayım neler yapılmış. Bismillah. Görüyorsunuz yerleri. Buralar, halılar.
Tavanlar bitmiş herhalde.
Bu şekilde tavanları yapmışlar.
Yarın spotları değiştireceğiz.
Altları da yarın. Bakın evimizin halini görüyorsunuz. Bakayım nasıl olacak. Tavanlar bitmiş. Öbür odalara da bakayım. Burada boyalar var. Mutfak. Evet, tavanlar hep boyanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yukarı bir şey yapmamışlar değil mi Erdal?
Yok. Bu tavanlar boyamış burada.
Şuralar arkadaşlar, şuralar. Bakın. Buralar antrasit rengi olacak. Yarın Erdal buralara spot falan takacak. Antrasit rengine boyandıktan sonra. Bugünlük yapılan işlemleri size gösterdim. Dediğim gibi sadece tavanlar yapılmış. Yarın boyası da yapılacak. Biz de şimdi işte giyineceklerimizi vesaire alacağız. Biliyorsunuz size zaten öğlenleyin söylemiştim. Bugün annemlerde kalacağız. Asel'e işte üst baş alacağız. Yarın okula gidecek vesaire. Onları alıp evden çıkacağız. Biz şimdi evden çıkalım. Yarın neler yapıldıysa sizlerle de paylaşırım. Hadi bakalım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu anda annemlerdeyim, dün akşam da söylediğim gibi. Ve Asel'imin kargoları geldi. Asel'e yazlık ve bir yaş büyüdüm partisi için elbise siparişi vermiştim. Onlar geldi. Şimdi ben onları açayım. Açtıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, aldığımız üstleri buraya çıkardım. Gördüğünüz gibi sizinle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi hem yazlık alışverişi yaptım. Bu arada bunları Minicity'den aldım. Biraz da LC Waikiki'den almıştım. Onlar daha gelmediler. Şimdi size Minicity'den aldığım elbiseleri, üstleri, başları sırasıyla göstereyim. Bakın şu altı deri ve fiyonklu olan eteğimiz bu şekilde. 5-6 yaş bu arada bu. Üstü de kolları tüllü ve çiçekli olan üstümüzü yarın bir yaş büyüdüm partisine giyinecek kızım. Yarın günlerden cuma. Bir yaş büyüdüm partisi yapıyorlar. Ana sınıfında ve kreşte böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bir yaş büyüdüm. Geçen sene de yapmışlardı. Hatta o zaman da size giyindiği elbisesini göstermiştim.
Burada bir tane şort aldım yazın giyinir diye. Hani rahat bir şekilde giyinsin diye. 5-6 yaş şort aldım bu şekilde. Burada da kot şort var. Bakın bir tarafı daha koyu siyah, bir tarafı daha açık siyah. Bu şekilde. Üstü de beli kıvrımlı görüyorsunuz. Bu şekilde bir tane de elbise aldım. Üstünde ananas desenleri olan ve şapkası olan. Bakın burada şapkası da var. Bir tane elbise aldım. Burada da ipli bir elbise aldım. Bu da 5-6 yaş. Üstünde görüyorsunuz bu şekilde karakter var. Burada da alt üst takım aldım arkadaşlar. Bakın üstü papatyalı böyle ve önü bağlamalı. Altı da etek. Kat kat eteklerden. Bakın bu şekilde beyaz. Çok tatlı. Burada da bir tane takım aldım. Üstü yine önden bağlamalı. Çıt çıtlı. Ve sıfır kollu. Bakın bu şekilde kolları. Ve altı da şort. Kemeri zaten aynı desen. Beyaz şort. Burada da lacivert bir şort aldım. Yine demin gösterdiğim gibi, yani şunun gibi rahat şekilde giyinsin diye aldım arkadaşlar bu ikisini. Bir tane de bu şekilde tişört aldım. Tişörtümüzün kolları şu şekilde bakın. Bu şekilde sarı bir tişört aldım. Böyle mini site alışverişim de bu şekildeydi. Tabii daha LC Waikiki'den gelecek yazlık alışverişimiz de var. Oradan birkaç bir şey aldım ama onları da gelince sizinle paylaşırım tabii ki de. Umarım yazlıklarımızı beğenmişsinizdir. Evet, ben şimdi videoma biraz ara vereyim. Az sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şansımıza demin size mini city'yi gösterdim. Şimdi Elsiva paketimiz de geldi. Ben belki bugün gelmez diyordum ama iyi bir gün içinde geldi. Vallahi çok iyi oldu. Şimdi ben bunu açayım. Kızımın diğer kıyafetleri tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hepsini açtım. Görüyorsunuz. Elsiva paketim de bu şekilde. Şimdi hepsini sırayla size göstereyim. Bu sıfır kollu. Bakın şöyle göstereyim. Sıfır kollu bir üst, önden bağlamalı, düğmeli. Bu elbise altı şort. Bakın. Altı şort şeklinde elbise. İpli ve kollu. Bu beyaz şort. Bu normal sıfır kollu üst. Beyaz etek. Ve bu da bir tarafı kollu, sıfır kollu, bir tarafı ipli. Üst. Bakın bu şekilde. Kıvrımlı görüyorsunuz önü.
Bu şekilde takım görüyorsunuz, eteğiyle tişörtü. Bu yanları açık. Bakın şöyle. Ama tabii şu anda Asel'e büyük gelir bu biraz. Biraz büyük aldım ki seneye de giyinebilsin. Böyle. Elsiva poşetimden de çıkanlar böyleydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size aldıklarımı da göstermiş oldum. Şimdi Erdal'la Asel geldiler. Asel annemlerini oraya bıraktık. Biz de evin son haline bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Alt kat bitmiş. Üst katı da yarın yapacaklar. Alt kata hep birlikte bakalım bakayım nasıl olmuş. Bu arada alt kata Erdal karar vermiş, parke yaptıracak. Biliyorsunuz bizim yerler ara koridor ve mutfak yerleri fayans ama orası biraz serin oluyor, soğuk oluyor yani. Oraya o yüzden parke yaptıracağız. Öyle. Şimdilik gidip bakalım. Siz de rengi görün, ben de göreyim. Ben de hiç görmedim. Erdal bir iki tane video attı ama bakalım nasıl olmuş. Artık dönüşte de Asel'in üstünde aldıklarımı gösteririm. Vlogumuzu da burada bitiririz. Hadi bakalım, eve gidince tekrar görüşürüz. Evet, biz evimizin önüne geldik. Şimdi eve gireceğiz. Bakalım boyamız nasıl olmuş. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Hadi gene hep beraber benim heyecanıma ortak olun. Evet, evimize giriyoruz. Bakın buralar hep beyazdı. Bakın. Şurası, şöyle göstereyim. Şu antrasit rengi olan yer normalde beyazdı biliyorsunuz. Antrasitte boyattık. Buralar gri. Evet, şimdi mutfağa giriyorum. Bakın. Gri oldu artık buralar. Eskiden buralar hep beyazdı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Tabii şeyde çok belli olmuyor. Ama açık gri. Şuraları da antrasit yaptık arkadaşlar. Dolaplarımız da aynı renk olsun diye. Bakın şöyle göstereyim, daha iyi anlarsınız. Şimdi yatak odasına bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi yatak odasının buraları da antrasit oldu. Çünkü kapılarımızda da antrasit rengi var. Ve açık gri. Bakın şöyle. Burada daha iyi belli oluyor. Aynen. Bu şekilde işte.
Böyle. Ha, şimdi salona bakayım. Salona bakayım. Bakın salonun rengi. Bakın. Şuraların antrasit olması güzel olmuş Erdal ha. Güzel durmuş. Şu kenarların falan antrasit olması. Baksana iç tarafları antrasite boyamış ya hep. Güzel durmuş. Bakın. Bu sefer renk daha uyumlu olmuş gibi ya. Sanki.
Evet, cırlatmamış, daha güzel oldu.
Değil mi? Çok tatlı olmuş vallahi. Koyu gri. Bu şekilde. Açık gri. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu parkeden, bakın bu parkelerden buralara da yapacağız. Fayanslara da parke yapacağız arkadaşlar. Bakın bizim normalde ara koridor, mutfak, her yer fayanstı. Buralarda hep parke olacaklar. Salonun parkesinden. Güzel oldu. Üst katı da yarın yaparlar. Üst katı da yapınca üst katı da gösteririm size. Öbür videomda tamamen görmüş olursunuz. Ben şimdi biraz daha evimi inceleyeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve doğru gidiyorken Zırhlıoğlu'na uğradık. Ve bakın neler gördük. Bayram şekerleri çıkmış. Çok tatlı duruyorlar. Biz buralarda bir bakalım. Size de göstereyim hatta.
Ama bunda şey çok herhalde. Yeşil meşil çok ya. Ben yeşil sevmiyorum bunların içinde.
Evet bakın. Bunlar 84 liraymış. Sütlü. Bunlar karışık. Bu da 84, 48. Bunlar da 84, 48. Ne güzel duruyorlar.
Hep böyle paketler mi?
Hepsi 84, 48 arkadaşlar. Böyle sakızlar falan. Çok güzeller ya. Canım istedi. Bakın böyle limonlu vesaire olanlar 85 liraymış. Buradaki sütlüler 85.
Küçükler 85 liraymış bunlar. Öyle genelde 84,5, 85. Çikolatalara bakayım. Bu çikolatalar 63 liraymış. 1 kilo. Fındıklı olanlar 126 lira. Oo. Ha? Evet, bir tane yumuşatıcı alalım. Yumuşatıcılar 85 lira. Vernel'inkiler 77,5. O zaman Vernel'inkini alalım. Erdal.
Ha?
5 litrelik 77,5. Bu kaç litreymiş? Bu da 5 litre 85 liraymış. Tamam, Vernel'inkini alalım ya. Bunu alalım. 77,5. Şimdi deterjan da alalım. Evde bitti arkadaşlar deterjan, yumuşatıcı. Yarın biliyorsunuz evi boyattığımız için perdeleri falan yıkayacağız. Deterjanımız yok. İnternetten sipariş versek gelmez. O yüzden buradan alalım dedik.
Onlardan alıyorum şimdi, ne bileyim ben.
Bu Bingo alalım.
Bingo daha mı iyi? Tamam. Bir koklasana, kokusu nasıl?
Sen alıp kullanıyorsan iyi diyorsan ben bir ara
Ha,
Güzel kokuyor.
aldım su gibi
Bingo'nun lavantası da var. 66,25. Bir kokla, bunu da kokla bakayım. Buna kadar bu da 5 litre.
Bu da güzel.
Bak ABD'de de var.
Hangisi daha iyi?
Can.
Bu da güzel.
Tamam, onu al o zaman.
ABD'de de var. Yazıyor 54.90 55 lira.
Güllü o.
O ne kadar?
66,25. Bu 55 lira mı?
Hı.
Neyse biz bu Bingo'yu alak ya. Tursile mi güzel diyorsun sen?
Yani ben o zaman aldım, orada kullanıyoruz ya. Akçay'da almışım, kullanıyoruz. Türkiye kullanıyoruz ama ben normalde almıyordum hiç öyle
Burada yok herhalde. Ha, Tursil burada var.
Ben burada bak.
İkisine mi?
Bilmiyorum, birisi benim aldığım her ikisine de gidiyor. Oradakine bak, bir de bunun üstüne bak ne yazıyor.
Leylak bahçesi diye yazıyor ama ne kadarmış? 156 lira.
Beyazlar ve renkliler için, evet.
Ha evet.
Hı hı.
Bunu alayım mı? Onu mu alıyorsun?
Bir bak fiyatlarına da bak, güzel yani, bilmiyorum ben onu kullanıyorum.
156 lira. 10 kilo. 10 kilosu 156 liraymış.
Para değil ya, bir şey demiyorum ama.
Ha?
Bazen ucuzluğa bakmıyor ya. Bazen ucuz kötü mü diye düşünürsün.
Ben eskiden hep zaten eskiden şey hep Heyko'ydu. Heyko satılıyordu.
Bazen ucuzlar daha güzel oluyorlar gerçekten. Ay anne ya, çikolata canım çok istedi ha. Valla. Erdal'ı görüyorsunuz. Yüklendi gidiyor. Bunlar da hediyelik çikolatalar. Ha, ne güzel süslemişler. <laughs> Ne kadarmış? 237,5. Oo. Bayağı iyi fiyatı. Bunlar 106 lira.
Evet.
Çantalı.
Evet arkadaşlar, Asel'in üstlerini denemeye başladık. Ben şimdi hepsini fotoğraf fotoğraf buraya koyacağım. Siz de bakarsınız. Bakın, bir yaş büyüdüm partisine giyince üstü burada. Diğerleri de şurada. Şimdi onları da giyindireceğim. Ben giyindireyim. Sizler de artık resimlerde görürsünüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Asel kuşumun üstlerini denedim. Yani bir ikisi biraz büyük geldi, etekleri vesairesi, ama onlar da zaten 6-7 yaş almıştım. Asel Ekim'in 23'ünde 6 yaşına giriyor. O yüzden de hani dedim belki birkaç ayda biraz daha büyür, yapar eder. O yüzden de çok sorun etmeyeceğim. Onlar da kalacaklar yani. Giyinir, bir şey olmaz. Ben bu arada mutfağa geldim. Sizlere bakın şöyle bir kargolarım geldi. Onları göstereceğim. Bu kargoları önceden sipariş vermiştim. Daha yeni geldiler. Bugün Allah şükür bütün kargolarım geldi. Hepsi de sizlere yetişti. Kargolarımı açayım, size göstereyim. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir böyle buz torbası almıştım. Bunda tavuk suyu, et suyu falan saklamayı düşünüyordum. Ama bu çok kabaymış ve istediğim şekilde değilmiş yani. Ben biraz daha güzeldir diye düşünüyordum. Hiç düşündüğüm gibi değilmiş. Bunu geri yollayacağım büyük ihtimal. Bir de kaşıklı baharatlık aldım. Onu da göstereyim size. Evet, kaşıklı baharatlıkların içinde gördüğünüz gibi etiketi var arkadaşlar. Bu etiketleri de artık yapıştırırız. Güzel güzel kullanırız. Bakın bu şekilde. Bu şekilde baharatlarımın hepsini artık bunlara koyacağım. Benim büyük baharatlığım vardı ama böyle küçük de olması güzel olacak. Rahat rahat kullanabileceğim. Bakın normalde nasıl duruyor size de göstereyim. Normalde bu şekilde.
Bu şekilde toplam 12 tane var arkadaşlar. Burada da etiketleri var. Etiketlerini de artık camlarına yapıştıracağım. Bu şekilde etiketleri var. Bakın. Bu etiketleri de kullanacağım. Üstüne yapıştıracağım. Öyle. Zaten kullanırken de size gösteririm. Nasıl oldu mu, güzel oldu mu, olmadı mı? Kullanışından memnun muyum? Hepsini size de gösteririm. Böyleydi kargolarım da. Evet, kargolarımı gösterdim. Gördüğünüz gibi Asel'e üst baş almıştım. Onlar geldi. Onları gösterdim. Daha sonra evimizi boya badana yaptırmaya başladık. Ondan size bahsettim. Ve dediğim gibi parke de yaptıracağız. Onları da zaten çekerim. Bugünlük videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfası takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.